A yüz bir on dokuz Temmuz Son Gün Haftanın Yıldızları. Birşah yarım yağlı yoğurt iki kilogram elli yedi lira elli kuruş. Torku Dana Kasap Sucuk dört yüz gram yüz yetmiş dokuz lira. Torku Banada Kakaolu Fındık Kreması dokuz yüz gram yüz yirmi dokuz lira doksan kuruş. Ahir Beyaz Peynir yedi yüz elli gram doksan dokuz lira. Bozbeyi Klasik İnek Beyaz Peynir altı yüz gram yüz yirmi beş lira. Baştacı Dana Döner iki yüz elli gram doksan dört lira elli kuruş. Lipton Doğu Karadeniz Çay bin gram yüz otuz dört lira elli kuruş. A B C Renkli Toz Deterjan sekiz kilogram iki yüz on dokuz lira. A C Çamaşır Suyu dört litre doksan dört lira doksan kuruş. Yudum Ayçiçek Yağı iki yüz dokuz lira doksan kuruş. Eti Ahenk Gurme Sütlü Çikolatalı Gofret elli gram dokuz lira elli kuruş. Eti Karam Gurme Bitter Çikolatalı Gofret elli gram dokuz lira elli kuruş. Ülker Probis Kremalı Bisküvi yirmi dokuz lira doksan kuruş. Eti Cici Bebe Bebe Bisküvisi bin gram yetmiş beş lira. Eti Tartine Frambuazlı Kek yüz on dört gram on dokuz lira doksan kuruş. Eti Nero kremalı kakaolu bisküvi otuz dokuz lira doksan kuruş. Eti Burçak sütlü kremalı çikolatalı bisküvi yüz on dört gram on altı lira doksan kuruş. Eti Cin portakal jöleli bisküvi yirmi dokuz lira doksan kuruş. Eti Canga yer fıstıklı çikolatalı bar kırk beş gram dokuz lira elli kuruş. Eti Canga Cookie çikolata bar kırk beş gram dokuz lira elli kuruş. Eti Brownie Intense Gold çikolatalı kek kırk sekiz gram sekiz lira doksan kuruş. Eti Puf marshmallowlu bisküvi çeşitleri on sekiz gram iki lira elli kuruş. Eti Brownie kakaolu çikolata soslu kek elli gram sekiz lira doksan kuruş. Kraks çubuk kraker çeşitleri seksen gram yedi lira elli kuruş.
Eti Lifalif ince öğütülmüş yulaf ezmesi üç yüz elli gram yirmi dokuz lira elli kuruş. Eti Lifalif yulaf ezmesi beş yüz gram yirmi dokuz lira elli kuruş. Eti Lifalif müsli çikolatalı bar otuz beş gram on lira doksan kuruş. Eti Lifalif müsli kuru yemişli bar otuz beş gram on lira doksan kuruş. Eti Grond mısır pirinç patlağı altmış dört gram dokuz lira doksan kuruş. Nestle Crunch sütlü pirinç patlaklı çikolata onlu altmış dokuz lira doksan kuruş. Bir tat çiçek balı sekiz yüz elli gram altmış dokuz lira doksan kuruş. Finish Quantum Max Soda bulaşık makinesi tableti altmış ikili iki yüz kırk dokuz lira. Selpak ferahlık tuvalet kağıdı üç katlı on ikili yetmiş dokuz lira doksan kuruş. Colgate Total diş macunu yüz elli mililitre elli dokuz lira doksan kuruş. Orkid Platinum gece gündüz hijyenik ped yirmi dörtlü yetmiş dokuz lira doksan kuruş. Head and Shoulders şampuan çeşitleri üç yüz mililitre elli dokuz lira doksan kuruş. Bioblas şampuan çeşitleri dokuz yüz mililitre doksan dokuz lira doksan kuruş. Elseve şampuan çeşitleri dört yüz elli mililitre altmış dokuz lira doksan kuruş. Avokado adet yirmi lira doksan kuruş. İthal muz kilo yetmiş dört lira doksan kuruş. Soğan kilo on bir lira yetmiş beş kuruş. Kavun kilo on sekiz lira doksan kuruş. Mantar paket üç yüz gram yirmi dokuz lira doksan kuruş. Kokteyl domates paket beş yüz gram on dokuz lira doksan kuruş. İndirimleri kaçırmamak için kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. İyi alışverişler.